Alya. Alya ben...
Evet. Dışarı atacak. Ben duracak mıyım? Bu defa konağı yakarım. Albora'yı ateşe veririm.
Sen bana pusu kurdun anne. Sen o kadınla bir oldun ya. Ama Alya bana nefes oldu anne.
Kanal D ekranlarında pazartesi akşamlarının en çok izlenen dizisi olan Uzak Şehir dizisinde adım adım sezon finaline gidiliyor. yirmi sekizinci bölüm ile sezon finali yapacak olan dizinin yirmi yedinci bölümünde neler olacak hep birlikte inceliyoruz. Fikriye'nin ardından toparlanmaya çalışan Alya, içinde büyüyen öfkeyle baş etmeye çalışırken Sadakat'in giderek artan baskısı altında kalır. Konağa gelen gizemli misafirin kimliği yavaş yavaş ortaya çıkarken bu kişinin geçmişle bağları Alya'nın alacağı kararı daha da zorlaştırır. Cihan, Nadim ve Ecmel'e karşı yürüttüğü hesaplaşmada önemli bir delil elde eder. Fakat bu delil hem onu hem de Alya'yı tehlikeye atacak kadar güçlüdür. Zerrin'in hamileliğiyle ilgili gerçek nihayet açığa çıkar. Ancak Kaya'nın vereceği karar iki aile arasında geri dönüşü olmayan bir kırılmaya yol açar. Sadakat güç oyununu daha da sertleştirirken Alya'yı duygusal ve ahlaki bir ikilemin ortasında bırakır. Alya'nın yapacağı tercih artık sadece kendi geleceğini değil, konağın kaderini, Cihan'la olan bağını ve geçmişin karanlık sırlarını da belirleyecektir. Büyük fırtına öncesi sessizlik yerini sarsıcı gelişmelere bırakırken sezon finaline bir adım kala herkes kendi sınavıyla yüzleşmek zorunda kalacaktır.